Evet, itiraz ettiler. E, dün kurul toplandı. E, kurulda beşe iki red oyla e, kurul lehimize karar verdi. Dün de aradılar, mazbatalarımızı aldık. E, yarın da törenle inşallah belediyeyi devralacağız. Çok mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz. Aslında Pınarbaşı'yı da aldık. Ee, orada da böyle bir yanlış yaptılar. İnşallah orada da onurla gururla ayrılacağız. Oraya da kazanacağız. Teşekkür ediyorum.
Bir de e, sosyal medyada görünen bir şey var. Başkanlık makamında e, Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafının indirilmesi, Özgür Bey'in fotoğrafının takılması şeklinde. Nedir bu olay, sizden öğrenebilir miyim?
Evet, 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 evet. Orada bir yanlış algı var, yanlış anlaşılma var. Bizler e, çok büyük bir Atatürk posteri yaptırdık. Çok büyük bir e, Cumhurbaşkanımızın resmini yaptırdık. Bir tane de bir küçük ebat e, Genel Başkanımızın resmini yaptırdık. Genel Başkanımızın resmini arkada bulunan, e, biz makama hiç hayatımda çıkmamıştım. Belediye başkanlık makamına beş yıldır biliyorsunuz mevzuları. Makamı da görmediğimiz için nereye neyi konur, nasıl konur onun hesabını e, da yapalım diye. E, çocuklara dedik şu Atatürk posterini götürün, e, uygun bir yere koyun. Çocuklar oradan aradı ki abi burada bir pano var. Panonun içine koymamız gerekiyor. Ama sığmıyor. Dedim o zaman ölçüsünü alın. O panoya göre e, benim gönderdiğim resmi uyarlattırın falan. E, tabii ki orada da e, Cumhurbaşkanımızın resmi var. E, Türk bayrağı var. Öyle gördüm ben de zaten resimde. Bir de e, Atatürk resmi var. Onlar o panoyu alttan söküp işte ona göre ölçü alacaklardı. Masanın üzerinde de e, Özgür Bey'in resmi var. O arka çalışma odasına konacaktı. Onlar orada ölçü alırken ki pozisyonu orada kesinlikle ülkenin bir cumhurbaşkanıdır. Öyle resim indirmek, resim kaldırmak olamaz. Orada şu an e, hem Atatürk'ün resmi, hem e, Cumhurbaşkanımızın resmi, hem Türk bayrağımız orada. Özgür Bey'in resmi de e, makam odasında değil de e, böyle arkada bir çalışma odası olacak. E, başkanın çalışma odası var. E, oraya uygun bir yere e, konacak tabii ki de. Sonuçta bizim genel başkanımız. E, böyle bu yanlış algıyı böyle sosyal medyada paylaşıp da vay efendim Cumhurbaşkanı resmi, öyle bir şey olur mu? Ülkemizin Cumhurbaşkanıdır. E, bu saygısızlığı, terbiyesizliği biz yapamayız. Cumhurbaşkanına saygımız sonsuzdur. E, siyaseten biz AK Parti ile e, rekabet ediyoruz ama Cumhurbaşkanı'yla rekabetimiz yok.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.